Günümüzde dahi unutulmaya yüz tutan bazı kültürel değerlerin yaşatılması adına Eco Bio Nitovikla Garden Otel Koordinatörü, Araştırmacı Yazar, Turizmci Zekai Altan tarafından geliştirilen Kıbrıs Mutfağı ve El Sanatları eğitimi devam ediyor. Kıbrıs TV bu eğitimi yerinde inceledi.
Sıkılınca katılaştı. Çok katı oldu. Tamam mı? Buraya dizili, üzerine sıcak su atılırdı. Niçin su atılırdı? Yumuşasın diye. Yumuşayınca tekrar sıkılırdı.
Eğitim, turizmci Zekai Altan'ın rehberliğinde Çayırova bölgesinde Diner Zeytinyağı Tesisi'nden başladı.
Diz çökerek, eğilerek bu şekilde zeytinleri dalından yaprağından ayırırlardı. Ama doğa vardır. Tabiatımızın bir gücü vardır, rüzgar. Bazen insanlar bunu kullanırdı. Ne yapabilirsiniz? Çok akılcı olarak eskiden insanlar bir lengere düşen zeytinleri yapraklarla beraber lengere koyarlar. Varsa rüzgar havada, onu havaya atarlar böyle hızlı. Rüzgar ne yapardı? Ne uçurdu rüzgar? Yaprak ve dalları. Zeytin ne olurdu? Yere düşer. O zaman daha az çalışırlardı.
Zeytinyağı tesisi işletmecisi Hüseyin Diner de öğrencilerin her hafta gelerek bilgi aldığını söyledi.
Burada neler yapıyorsunuz?
Burada esas zeytinyağı üretimi yapıyoruz, un üretimi yapıyoruz, pekmez üretimi yapıyoruz ve bu turizme de dönük bazı aktivitelerimiz oluyor, tanıtım aktiviteleri.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Tesis 2000 yılında kurulmuştur. O zamandan beri buradayım.
Buradasınız. Peki neler var içeride? Biz çekeceğiz birazdan. Çocuklar var şu anda tadımlık bir şeyler yapıyorlar.
İçeride. <laughs> Bugün de evet, bugün de çocukların ziyaret günü bugün. Zaman zaman uğruyorlar. Hemen hemen her hafta uğruyorlar. İçeride zeytinyağı hakkında hocalardan bilgi alırlar. Burada da tadım yaparlar. Zeytinyağı tadımı yaparlar. Pekmez tadımı yaparlar bu arada.
Evet. Bunları siz üretiyorsunuz içeride.
Bunları biz üretiyoruz, evet, evet.
Zeytinyağı ve pekmez mi üretiliyor?
Esas zeytinyağı pekmez, evet.
Ağırlıklı.
Tadımlık onlar burada, evet.
Satışını da yapıyor musunuz burada?
Tabii satış da yapıyoruz bu arada.
Peki şehirlere?
Aynı marketlere de veriyoruz. Ayrıca tali ürün olarak bir de zeytinyağı sabunu vardır. Zeytinyağı kremleri vardır. Yani zeytinyağı ile ilgili bütün tali ürünler burada var. Onları da satıyoruz. Pazara da veriyoruz. Marketlerde de mallarımız var. Zekai Bey bu Nitovikla'nın bir aktivitesi malum işte ilkokulları tanıtım amacıyla her gün hemen hemen geliyorlar. Bugüne kadar da bayağı gelen oldu. 1500'ün üzerinde <laughs> öğrenci geldi, <laughs> ziyaret ettiler. Daha da gelecekler sanıyorum. O da ayrı bir eğitim oluyor onlar için. Mutluyuz.
Çocuklar ne hissediyor sizce bunları görünce?
Çok mutlu oluyorlar, öğreniyorlar. <laughs> Ve evde de bahsediyorlar. Ufak tefek ürünleri de alıyorlar falan ve çok mutlu ayrılıyorlar buradan.
Evet.
Peki bu şekilde bir eğitim verilmesi çocuklarımıza ne kadar önemli? Yani Turizm Bakanlığı belki büyük bir destek çıkabilir böyle projelere.
Mutlaka çok önemli çünkü <laughs> bizde yalnız zeytinin tarihçesini, zeytinin kendisini, zeytinin tali ürünlerini, yağlarını hep burada görüyorlar. Makineleri görüyorlar, nasıl çıkarıldığını görüyorlar. Pekmez de aynı şekilde. Aynı zamanda tadıyorlar. Tabii zeytinin mesela hocalar anlatıyorlar ne var? İşte zeytin var, kara zeytin var, yağ var, çakistez var, karayağ var. Bunlar nedir diye hep şey diyor, yerinde görüyorlar. Sanırım çok faydalı olur. Bilinçleniyorlar çocuklar. Pekmezde özellikle diyoruz ki pekmez çok faydalı. Pekmez tadıyorlar. Pekmezle tahanı karıştırıyoruz, onu tadıyorlar. Tahan pekmez yapıyorlar. Gerçekten de çok faydalı ürünler çocuklar için. Onları tadıyorlar. Sanıyorum etkilenirler.
Evet. Tabii şu an zeytin dönemi değil.
Evet.
Eylül-Ekim gibi artık zeytin dönemi.
Eylül, Ekim gibi, evet.
Ne yapıyorsunuz bu süreçte peki burada? Zeytin yokken?
Bu sürede üretim zamanı aldığımız yağları işte stokluyoruz depolarda ve bu sezon içinde de bunları piyasaya pazarlıyoruz. Karpaz zeytinyağı adı altında piyasaya pazarlıyoruz. Burada da satışlar yapıyoruz. Turistler de geliyor esasında bu tur operatörleri zaman zaman şimdi sezonu yeni başlıyor. Buradan Karpaz'a geçerken onlar bize uğruyorlar. Bir saat kadar vakit harcarlar burada. Bizde şey var, 5 döneme ait değirmen var. 5 döneme ait mesela kapının girişinde gördüğünüz eski taş değirmen var. Affedersin, eşekle dönemi değirmen var. İçeride manueller var. Gene geleneksel zeytinyağı üretilen başka bir taş değirmenlerimiz var ve modern değirmenler var. Olmak üzere yani tesiste 5 döneme ait zeytin değirmeni makineleri vardır. Turistler bunları da görürler. Onlar da etkilenirler. Hayvanlarımız var, kuşlarımız var, <laughs> toprak tavukları var.
Evet, ilginç bir tesis burası.
<laughs> Onları görüyorlar. Evet.
Eğitime Kumyalı The Nitovikla Garden Otel'de devam eden öğrenciler Kıbrıs kültürüyle özdeşleşmiş çörek, el makarnası yanı sıra dibek kahvesi yapımına katıldı.
Biz çok şanslıyız sizinle beraber çünkü böyle mağara ülkemizde vardır. Yabancılar buraya gelip para versin, burayı görsün ama biz burada yaşıyoruz hepimiz sizle beraber ve burasını da biz beraber yaşıyoruz. Şimdi sırada çörek ekmeğiniz vardır. İyi öğreniniz ve en güzel ekmeği çöreği yapın bakalım. Tamam mı? Ben yukarı çıkıp size fırın yapıyorum. Ondan sonra da ekmeği fırına salacağım.
Bunun ismi neymiş? Bunun içinde hamurumuzu hazırlıyoruz. Yoğuruyoruz, mayalanıyor. Daha sonra da ekmek yapımına geçiyoruz.
Değerli izleyenler, Nitovikla Otel'de 3000 yıllık mağaradayız. Bu mağaranın içinde Lapta İlkokulu 5. sınıf öğrencileri ekmek yapımını öğreniyor. Şu anda önlerinde hamur var ve bu hamura şekil vererek kendi ekmeklerini yapacaklar. Nasıl şekil vereceksin hamuruna?
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Yuvarlak.
Yuvarlak mı yapacaksın?
Evet.
Hamur nasıl, sert mi, yumuşak mı?
Orta.
Orta. İlk defa mı hamura dokundun?
Hayır.
Daha önce hamurla uğraştın mı?
Evet.
Ne yaptın hamurla?
Birkaç kere çocukken yapmışlığım var.
Yapmıştın.
Uzun ekmek yapacağım.
Çubuk gibi, galeta gibi olacak.
Evet, çubuk.
Evet. Daha önce dokundun mu hamura?
Evet, gullirike falan yap.
Gullerikya mı yapmıştınız?
Evet.
Kalp şekli.
Kalp şeklinde yapacaksın. Zor olmayacak mı?
Eh, biraz.
Ekmeğin şekli kaymayacak herhalde. Kalıp yok çünkü. Hamurla uğraşır mısın evde de?
Evet.
Ne yaparsınız hamurdan?
Annem börek açar, ona yardım ederim. Başka da kek yaparız.
Öğreniyorsun yani hamur işlerini.
Biraz.
Zekai Altan, projenin 2,5 yıl önce hayata geçtiğini anlattı.
Öğretmen arkadaşlarımız Fahri Tümkan ve Barış'la beraber burada bir öğrenci olayı yaptık, gerçekleştirdik. Böyle bir çalışma vardı düşüncemizde ama fiiliyatı yoktu. Hiç yoktu 3 sene önce. Bu süreç içerisinde bu ilk grubu yaptık. Arkasında bir okulda yaptık ve 3-4 okulla başladık 2,5-3 yıl önce.
Peki amacımız nedir burada?
Amacımız esas bizim misyon da bu. Biz bunun için kurulduk. Yani biz bunu kurarken de işte bu etkinliği yapmak için kurulduk. Ulusal alanda, yani Kıbrıs'ta yerli halkımız ama başta öğrenci olmak üzere Kıbrıs kültürünün unutulmaması, sürdürülmesini sağlamak, farkındalığı yaratmak ve özellikle çocuklara yönelik ezberciliği kırarak tamamen uygulamaya ve işin doğasında, mutfağında bu işi yaratmak ve bunu yaparken de Kıbrıs mutfak kültürünün algılamasını, farkındalığını, çocukların becerisinin gelişmesini mutfak üzerine ve bir de Kıbrıs mutfağıyla doğa ilişkisini kurmaya çalışıyoruz ekoloji olarak. Doğa koruma anlamında bir çalışma. Ve bugün çocuklarımız bu eğitimi alıyor.
Bugüne kadar kaç okul geldi?
Geçen yıl 1652 okulu eğittik. Çok büyük sıkıntı içerisinde.
Öğrenci mi? 1650.
Öğrenci, ilkokul öğrencisi. Ve kaldı ki geçen seneye kadar ücret, ulaşım da ödüyorlardı. Ciddi bir olay. Bu konu üstünde geçen yıl Faiz Sucuoğlu, eski Turizm Bakanı Faiz Bey, projeyi gördü, çok etkilendi ve bu konudaki ulaşım desteğini ben vereceğim dedi çocuklara. Bu destek bize falan gelmiyor veya öğretmene. Bu direkt aileye yansıyor bütçesinde. Yani bir proje 45 TL mal olurken 50 TL'ye 25 TL mal ettik. Bu projenin %60 sponsoru da bizik. Yani eğitimi biz gönüllü veriyoruz eşimle ve Erkan'la, evet.
Ücretsiz.
Malzemeyi biz karşılıyoruz. Orada cüzi miktara bir maliyetle gidiyoruz üzerinde. Ve bu yıl yeni Turizm Bakanı Fikri Ataoğlu çok sağ olsun. Ona buradan yine ben teşekkür ediyorum ben kendisine. O projenin devamı konusunda ulaşımı. Biz bir şey istemiyoruz. Kesinlikle. Bizim tek istediğimiz çocuklara katkı. Yani ulaşım veriyorsa çocuklar alacaktır. Biz almayacağız orada. Dolayısıyla buydu temel mantığımız. Ve bu şekilde yola çıkarak 3. yıla girdik. Ve şu an itibariyle yanılmıyorsam 1800-2000 öğrenci üzerindeyiz şu anda. Bu yıl başka adım atıldı.
Ortaokul 1-2'ler gelmeye başladı. Biz olayı daha istediğimiz şekilde yürütemiyoruz, yani yayamıyoruz tam. Yayabildiğimiz kadar bu rakam. Çünkü tek kişiyiz burada ve birebir çalışma yapıyoruz okullarla. Dolayısıyla burada KTÖS ciddi bir katkı sağladı. Mehmetçik Belediyesi bir katkı sağladı. Kıbrıs Türk Turizm Yazarları Derneği ciddi bir katkı sağladı. Manevi yönden de olsa. KıTSAP bir katkı sağladı. Bu temel dört örgütün ciddi manevi katkısı vardır. Projeyi 2,5 yıldır inceliyorlar ve proje konusunda çok olumlu bir duruşları ortaya çıktı. İnandılar ve bu konu üstünde yola çıktık, devam ediyoruz. Yuvarlak olarak kullanılırdı ve buraya bunlar dizilir. Burası doldurulur. Burada gördüğünüz gibi. Tamam mı? Bunu sıkmak gerekir. Ama gene insan gücü vardı. Yani giyim kuşam anlamında işte taktığınız mandilyayı biz daha önceki yıllar, 1-2 yıl içerisinde hanımla çarşaf kesiyorduk. Biz oteli çarşafla bitirdik bu yüzden. Yani kese bitti çünkü bir şey yok. Bu yıl gerçekten bu konu üstünde hatta Sayın Akıncı da bu konuya destek verdi. Mustafa Akıncı Cumhurbaşkanımız da ciddi bir destek verdi. Bu yıl içerisinde Hüseyin Diner Zeytinyağı ve Mehmetçik Belediyesi mandilya dediğimiz mandilya ve onu dikişini sağladılar. Biz üzerine baskı yaptık ve bu şekilde bir geliş tabii kalıcı oluyor.
Çocuklarda da kalıcı olarak.
Artı benim yazmış olduğum kitaplarım arasında mutfak kitabının bir tanesini de özetleyerek KTÖS'ün katkısıyla bastık ve onları da beleş dağıtıyoruz çocuklara.
Evet.
Ücretsiz dağıtıyoruz.
Oradan da öğreniyorlar.
Tabii artı özel İngilizce baskılı sertifika gelecekleri için bir referans belgesi olarak onu da yarattık.
Evet.
Ve bu dokümanlarla birlikte bunu veriyoruz biz. Yakacak olarak kullanılır.
Yakacak.
Yakacak.
Hem de meyve sebzeleri için kullanırlar.
Çünkü
Gübre olarak bazen kullanılır.
Gübre evet.
İlk önce mandilya takmayı Kıbrıs giyim kuşamında bir ova çemberi olan mandilya öğreniyorlar. Fonksiyonlarını, kullanımını, nerede nasıl kullanılıyor onu öğreniyorlar. Ondan sonra zeytin ağacının öyküsünü öğreniyorlar. Zeytin ağacının ne kadar varsıl bir ağaç olduğunu, Kıbrıs ekonomisinde, tarımında ne kadar önemli olduğunu, ev ekonomisinde ne kadar çok katkı yaptığını ve bu ürünleri tek tek öğreniyorlar. Yani 8-9 ürünü öğreniyorlar ağacın. Toplama şekli, ilkel yöntem, elle sıyırma yönteminden tutunuz, tarakla, makineyle toplamaya. Ondan sonra insan hayvan gücüyle çalışan değirmeni öğreniyorlar. Hayvan gücüyle nasıl çalışılıyordu insan gücüyle. Zeytin ezdikten sonraki yine ilkel yöntemle sıkma yöntemini, ilkel yöntemlerle o eziyeti görüyorlar orada. Ne kadar zor bir iş olduğunu, o zor çalışma koşulları neydi eskiden onu öğreniyorlar orada. Zeytinin sudan ayrışmasını öğreniyorlar el yöntemleriyle. İşte ne bileyim kamış püskülüyle nasıl ayrılıyordu zeytinyağı sudan. Bunu öğreniyorlar, yerinde öğreniyorlar. Ondan sonra son teknoloji Zeytinyağı değirmenlerini, fabrikasını, değirmen değil artık fabrika olur. Onu öğreniyorlar. Yerinde görüyorlar çalışmasını. O bitince zeytinyağı tadımı testini öğretiyoruz, yaptırıyoruz. Küçük ekmekle zeytinyağı tadımı, kara yağ, beyaz yağ, çiğ yağ diye onu öğretiyoruz.
Harikasınız çocuklar, harika.
3000 yıllık mağarada kendi ekmeklerini yapıyorlar. Burada gördüğünüz gibi, evet, burada gördüğünüz gibi ona pişiyorlar şu anda.
Evet, ekmeklerimiz pişiyor şu anda.
Evet, bu onların ürünü şu anda. Onların yarattığı bir eser. Ve çocuklar ilk kez hamurla oynuyorlar ve kendi creation dediğimiz o yaratıcılıkları içerisinde ekmeklerini yapıyorlar. Bu bitince süratle çöpte el makarnası, yani annelerin bile bilmediği, nenelerin bile unuttuğu çöp kullanıyorlar doğadan. İşte doğa kültür ilişkisini orada kuruyoruz biz. Nasıl kullanırız doğayı anlamında. Çöpten makarnası. Ondan sonra gulluruk yapıyorlar. O bitince Kıbrıs usulü formada kek yapıyorlar. İçerisinde para bulunan Kıbrıs kültürüne yönelik. O da bitince dibek kahvesi eğitim yapılır. İslim yakılır. Ocaklarımızın tarihçesi anlatılır. Yer ocağı, maltız, islim. Bu üç aşama anlatılır. Gaz ocağına gelen süreçler bir bir onlara öğretilir. Ve eskiden yemek nasıl pişirilirdi, hangi araç kullanılırdı, o koşullar, eziyetler de anlatılır. Ve ondan sonra onlarla birlikte bir şey yapıyoruz. Dibek kahvesi yapıyoruz, hep beraber yapıyoruz. Kahve bitince yemek yiyorlar mağarada. Menüleri Kıbrıs ayak köftesi. Diğer adı patates dediğimiz. Geleneksel ismi öğreniyorlar. Chips, salata, meyve suyu ve cake yanlarında. Bu da yenir öğle yemeği. Yemekten sonra da herkese bir belge veriyoruz. Sertifika kitap veriyoruz herkese. Ve böylece bunları da uğurlarken herkes ekmeğini alıyor fırından ve evine gidiyor çocuklar. Böylece 4 saat içerisinde elden geldiğince kendi imkanlarımız çerçevesinde bu orduyu yaratmak istiyoruz biz. Zaten kuruluşumuzun amacı bu. Yani biz burada işte ekmek göstererek işletmeyi böyle ayakta tutmaya çalışıyoruz. Misyon olarak bunu üstlendik biz. Misyon olarak. Yani ciddi bir yüksek boyutta bir ticaret anlamında değil. Ayakta kalarak, ayakta ederek ülkemizin kültürüne, doğasına, çevresine özverimizle hayat vermek, özverimizle bunun sürdürülmesini sağlamak. Onun için önce kültürümüz yaşatmak ve bunu sürdürmek amacımız.
Çocuklar çok mutlu gözüküyorlar, heyecanlılar tabii böyle bir şeyle belki ilk defa karşılaşıyor birçoğu.
Evet.
Dolayısıyla onlar için de çok anlamlı bir etkinlik bu. Okullarda çok etkinlik yapılıyor ama kültürümüze ait olması çok anlamlı.
Evet, aynen böyle. Bizim de aldığımız duyumlar bu doğrultuda ve özellikle kısmetse işte bir adım giderek gelişmeye çalışıyoruz. Proje geliştirmeye çalışıyoruz. 2018, 17-18 dönemi içerisinde de bunu umarız gelen talep bu doğrultuda özellikle Tüm okulların faydalanmasını sağlamak. Çünkü birebir ben yürütüyorum tanıtım ve pazarlamayı birebir. Yani günde belki 3-5 okulla temastayım, sürekli olarak anlatmaya çalışıyorum. Burada ciddi bir support'a, desteğe ihtiyaç vardır tanıtım anlamında. Ama şunu söyleyeyim, biz para istemiyoruz birinden. Biri gölge etmesin. Kesinlikle. Biz yaparız yapacağımızı, en azından çocuklara katkı yapsınlar. Bütün mesele budur. Ve bu yıl amacımız eğer Milli Eğitim Bakanlığı çıkarsa ciddi olarak en azından bu etkinliği, projeyi sustainable dediğimiz o sürdürülebilir anlamda bir okula yılda haftaya bir günü vermek. Çünkü eğitim sistemi içerisinde tıkanma oluyor zaman zaman. Bazı günleri tam gün, diğer günleri yarım gün olduğu için okula çıkamıyor çok rahat bir şekilde. Bazıları çok büyük özveri gösteriyor ve geliyorlar. Dolayısıyla bunu en azından bir proje bazında geleneksel olarak hafta bir gün bir okulun gelmesini sağlamak en azından ki tüm okullar faydalanabilsin. Bu da gerçekleşir ise işte o paydaşlarla birlikte belediyedir, Turizm Bakanlığı'dır, KTÖS'tür, KITSAP'tır, turizm yazarlarıdır, Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Bu paydaşlarla birlikte o zaman proje daha bir anlam kazanacaktır. Bu bir para değildir. Bir tek verilen para ulaşımdır, katkı. O da sağ olsun Fikri Bey, gerçekten sağ olsun kendisi. Bu çocuklara bu desteği verdi. Şimdi bize değildir o. Verdi. Ve bu proje bu şekilde hayat buluyor. Ve amacımız bunu daha bilimsel, daha teknik olarak adım adım geliştirip ülke şeyinde, kültüründe, ekoturizm de bu anlatılıyor burada. Yani ekoturizmin kültür ilişkisi, ekoturizmin çevre ilişkisi, ekoturizmin doğa ilişkisi de paralel birbirine bağlı olarak anlatılıyor, öğretiliyor. Bu şekilde çocuklarımızda çok ciddi bir farkındalık yaratılıyor. Ciddi farkındalık. Hatta şahit olduğum örnek vardır. Bazı çocuklar buraya geliyor. Anne babası birlikte geliyor ve anne babasına mağarada eğitim gördüğünü, ekmeğin nasıl yapıldığını, ona fırını gösteriyor burada.
Anlatıyor.
Nasıl salındığını ekmeğin, gidip kahveyi gösteriyor, nasıl yapıldığını anne babaya bunu öğretiyor burada. Bu ayrı bir keyif oluyor yani eğitim dışında, gezme anlamında geliyorlar.
Çok güzel.
Bu da şunu gösteriyor ki en azından ciddi bir eğitim ordusu yaratıyoruz Kıbrıs kültürü üzerine. Umarız, bu da sizin katkınızla tabii ki bu tanıtım anlamında önemli çok. Bu şekilde de bu projenin sürdürülmesini eşimle birlikte, Erkan'la birlikte yürütmeye çalışıyoruz.